Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. on Mayıs tarihine geldik ve sıfır otomobillerdeki an ve an sondaki gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Mayıs ayında arkadaşlar hemen hemen tüm firmalar fiyatlarını açıklamıştı ve artık geç olsun güç olmasın diyerek Honda ayın sekizini akşam itibariyle fiyatları açıkladı ve değişiklikleri sizin için paylaşalım. Arkadaşlar kampanya haberlerinden de bahsedeceğiz. Önce bir fiyatların bitmesini bekledim çünkü net olsun, onlar da yarın sizlerle buluşacak. Ve arkadaşlar Honda Nisan ayından bu yana fiyatlarını açıkladı. Fiyatlarda arkadaşlar bir zam yok. Nisan ayındaki fiyatlarla Mayıs ayında fiyatlar aynı. Tabi altını çizelim. Bayilere gittiğiniz zaman mutlaka liste fiyatının altında fiyat alacağınızı hatırlatalım ve ama indirimde var. City modelinde arkadaşlar tek paket var. Executive bir milyon yüz otuz beşten bir milyon otuza arkadaşlar yüz beş bin T L'lik indirim olan City modelinden de bahsetmiş olalım. Fiyatlarda genelde indirimden bahsetmiyor. Sadece City'de bahsediyor ama arkadaşlar bayiye gittiğiniz zaman mutlaka fiyatlarda indirim olacaktır diyerekten takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.